Değerli izleyenler, bu sabah saat sekiz itibariyle Rus gazını, doğal gazını Ukrayna üzerinden Avrupa'ya sevkiyatını öngören anlaşmanın süresi doldu. Ukrayna gaz sevkiyatı anlaşmasını yenilemedi. Rusya'nın Ukrayna üzerinden Avrupa'ya transit doğalgaz sevkiyatı da durmuş oldu. Şimdi bu konuyu biraz daha detaylı ele alacağız. Enerji uzmanı Doktor Zeynep Elif Yıldızel bizimle birlikte, hemen dönelim. Zeynep Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah diyorum ve hemen sorumu yöneltiyorum size.
İyiyim.
Ee, anlaşma yenilenmedi. Aslına baktığınız zaman Rusya Gazprom tarafında evet maddi bir kayıp var mı? Var. üç ila beş milyar dolar arasında yıllık bir kayıptan bahsediliyor ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri ilk defa iki bin yirmi üç senesinde Gazprom Ukrayna Savaşı nedeniyle yılı zararla kapatmış durumda. Ama Ukrayna'da sadece e, tek zarar eden taraf Rusya değil, Ukrayna'nın da yıllık yaklaşık bir bir buçuk milyar dolar civarında bir kayba uğradığı ya da uğrayacağı tahmin ediliyor bu anlaşmanın yenilenmemesi durumu, e, durumuyla. Şimdi size soracağım. Ee, Ukrayna sizce neden yenilemedi bunu? Çünkü sadece Ukrayna'ya değil, çevre ülkeleri ve Avrupa ülkelerini de ilgilendiren bir konu aynı zamanda.
Biliyorsunuz son dönemde, yani daha doğrusu birkaç ay önceden beridir bu anlaşmayı yenilemeyeceğini Ukrayna ilan etmişti zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu yenilememe sebebi en son Gazprom Bank'a yapılan da bu ambargolarla ilgili. Yani Rusya'nın aslında e, bu savaşı bu Avrupa'ya yaptığı e, gaz satışlarıyla da beraber, yani e, bir parça olarak da onlarla beraber finanse ettiği e, iddiası veya bu e, bu inançla beraber bunu yenilemeyeceğini ve bizim üzerimizden böyle bir para kazanamayacağını söylemişti en son Zelenski. Dolayısıyla şimdi artık Avrupa'ya giden son Rus gazı da e, tamamlanmış, kapanmış oldu. E, tabii bundan en çok e, aslında Macaristan, Avusturya, e, Sırbistan gibi ülkeler ve Moldova gibi ülkeler çok fazla etkileniyor. Çünkü bunlar bu son Ukrayna'dan gelen bu gaz üzerine e, göreceli diğer Avrupa ülkelerine göre bu gaza daha fazla e, dayanıyorlar. Daha fazla bu gazı kullanıyorlardı. E, tabii bu e, savaşın finansında çok küçük bir miktar aslında düşünürseniz ama yine de e, Amerika'nın ve Avrupa'nın iddiası Rusya Avrupa'ya sattığı gazlarla bu e, savaşı Gazprom üzerinden finanse ettiği. Aslında Rusya'nın tabii Avrupa gibi bir müşteriyi kaybetmesi maddi olarak önemli ama öteki yandan da Çin'i kazanıyor. Yani Çin'e çok fazla gaz e, ihraç etmeye başladı.
Peki Zeynep Hanım, bundan sonra ne olacak diye baktığımızda resmi, büyük resmi okuyabilmek için aslında Amerika'yı da dahil etmek lazım. Çünkü Rusya'nın gazının kesilmesiyle Amerika L N G ile Avrupa'yı desteklemeye ya da bir şekilde hem oraya satarak kar da elde etmeye başladı ve ya da bundan sonra daha da fazla e, piyasaya girecek L N G ile birlikte. Peki burada Türkiye'nin konumu ne olacak? Avrupa'da yeni bir kriz kapıda mı diye soracağım. Türkiye burada daha fazla rol oynayabilir mi? E, bu pastadan daha fazla pay alabilir mi? Amerika bu işin ne kadar içerisine girecek? Daha da payını arttıracak mı? Hani bundan sonra ne olacak sorusunun cevabı da kolay değil anladığım kadarıyla.
Evet, bundan sonra ne olacaksa sorusunun cevabı kolay değil. Buradan başlayalım. Bu sorunun iki ayağı var. Birisi Amerika, birisi Türkiye. Önce Amerika ile ilgili olan kısmını söyleyeyim.
Buyurun.
Rusya-Ukrayna savaşının açık ara kazananı Amerika. Bunu hepimiz biliyoruz. Çünkü Amerika kendi Henryhub'da yaklaşık üç dolara sattığı gazı Avrupa'ya yaklaşık on beş dolara satıyor ve bu giderek de artacak. Çünkü artık Avrupa'nın tek e, tedarikçisi Amerika haline gelmiş oldu. E, Amerika dolayısıyla Avrupa'da çok güçlenir. E, gaz anlamında ve gaz tedariği anlamında çok güçlü bir hale gelmiş oldu. Tabii Avrupa'nın bundan kurtulabilmesi için yapması gereken rasyonel e, davranışlar var. Bunları yapıyor mu, yapacak mı? Bu sorunun diğer kısmı da bununla ilgili. Bence yapmayacak. Çünkü biliyorsunuz daha önce Putin yine Rusya-Avrupa, şey, Ukrayna savaşı devam ederken e, Türkiye'yi bir gaz merkezi haline getirelim demişti. E, Türkiye'nin gaz merkezi olması aslında Avrupa için çok stratejik bir konu. Ama o zaman da e, Macron e, aniden çıkıp e, hayır ben bunu böyle, yani bunu istemediklerini beyan etmişlerdi, hatırlarsınız e, bir iki yıl önce.
Doğru.
Dolayısıyla yine Avrupa aynı noktada duracaktır. Çünkü Avrupa aslında şu anda ne kadar bence enerji krizinde köşeye sıkıştığının farkında değil ya da rasyonel davranmıyor. Ee, şimdi biliyorsunuz Avrupa'ya Türkiye üzerinden iki tane hat gidiyor. Birisi Mavi Akım, birisi Turkakım. Bunların toplam kapasitesi de kırk sekiz milyar metreküp ve on altı milyar metreküpü bunun Avrupa'ya ulaşıyor. Eğer bu hattın da kesilmesini, yani bu gazı Türkiye'den almayı da istemezlerse sadece Amerika'ya bağımlı olacaklar. Amerikan L N G'lerine bağımlı olacaklar. Çünkü Katar'da Avrupa'ya L N G satamıyor. Biliyorsunuz Süveyş Kanalı, daha doğrusu e, Kızıldeniz'in girişindeki korsanlık faaliyetlerinden dolayı artık o tarafa e, gaz sağlayamıyor, Süveyş kanalından geçiremediği için. Yani bu durumda Amerika Avrupa'daki en e, baskın e, tedarikçi olacak. Avrupa'nın yapması gereken aslında Türkiye çok güzel bir noktada. Çünkü e, hep bunu söylüyorum. E, Türkmenistan, Azerbaycan gibi ülkelerden gelebilecek gaz, İran'dan, Irak'tan, diğer Arap ülkelerinden gelebilecek gaz, Doğu, Doğu Akdeniz'deki gaz e, ve bütün bunların aslında Türkiye'de birleşip Türkiye'nin bir gaz merkezi olup buradan Avrupa'ya akması Türkiye için daha enerji güvenliği açısından önemli. Ama bunu böyle değerlendirmiyorlar. Kendilerine göre bir takım geçmişten gelen fikirleri var Türkiye ile ilgili. Dolayısıyla kendilerini zora sokuyorlar. Avrupa'nın e, yapması, yapması gerekenler bunlar ama bence yapacağı şeylerden bir tanesi de Amerika'nın yanında Afrika'dan, Kuzey Afrika'dan kendisine gaz tedariğini arttıracaktır. Zaten Mısır'dan L N G alıyor. Diğer e, Afrika ülkelerinden boru hattıyla İtalya'ya giden boru hattıyla da İspanya'ya giden boru hattıyla gaz alışını arttırmaya yönelik çalışmalar yapacağını tahmin ediyorum.
Enerji uzmanı Doktor Zeynep Elif Yıldızel, çok teşekkür ediyoruz. Bütün açılarıyla sadece bizim kuzeyimize değil güneyle de konuyu da, o açıdan da bakarak değerlendirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Bizimle birlikte olduğunuz, sorularımızı cevapladığınız için mutlu günler diliyorum.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ve şimdi değerli izleyenler, piyasa